Evet, şimdi devrimi alacağız.
Bekleyelim.
Hadi bakalım. <laughs>
Aleykümselam.
Aleykümselam. Poz ver. Evet.
Kral kusura bakma, çok beklettim seni. Hakkını helal et.
Evet İlyas abi, ya yolculuğumuz yaklaşık kaç saat sürecek? Şöyle vereyim.
3 saat inşallah.
Evet Devrimcim nasılsın?
Ya vallahi uzanmışım, seni sormalı, iyisin inşallah.
Biz şu an mesela nereye geldik şu an?
Şu anda Adıyaman merkezdeyiz.
Beyler yakala.
Merkezdeyiz.
Allahümme salli Allah. Allahümme salli ala Muhammed.
Aferin.
Evet, iki tane havada yakaladım Devrim. Sence nasılım?
Vallahi harikaydı.
Evet.
Biraz
Şimdi biz bölge finaline çıktık değil mi?
ya çıkacağız.
Çıkacağız. Yo yo, biz çıktık ama bölge finaline çıkabilecek miyiz? <laughs>
Bölge finalinin içinden geçeceğiz abi.
Abi öyle diyorsun he.
Sonra Şanlıurfa'da bizim içimizden geçmesin.
Evet, Sivereklerden korkuyoruz bu arada arkadaşlar. Hani çok şey yapmayın. Evet, hadi. Korkarım, utanacağım yine ha. Bellidir. Evet.
Zehir gibi.
He ya.
Aynen aynen.
Yaşayabilirler. Bunun aksini iddia etmek kimin haddine? Bir diğer konuya gelecek olursak, kadınların her işte çalışamadığını belirtiyorsunuz ya da çalıştığını savunsanız bile efendime söyleyeyim cinsel organlarında zarar oluşabileceğini ve
Mesela yani erkek 30 dakika mola verdi, ya kadın 45 dakika versin gibi bir sonuç ortaya çıkıyor. Anlamsız. Biz böyle de çekeriz abi. Seni yürü bir endamını göreyim. He? Ya abi estağfurullah, adamsın yemin ediyorum.
5 dakika bekliyoruz.
Selfie çubuğumu unuttum. Unuttuğum için çubuğum elimde, arabada, evet.
Çubuğun arabada değil. Çıkarabilirsin.
Çıkarabilir miyim? Artık daha ne kaldı? Gidiyoruz yine finale.
Hükümet sanki biraz daha avantajlıdır.
Evet, şimdi biz tam dur dur.
Aslında İlyas abi bilmiyorum ya, farklı konular var.
Şimdi biz hükümet mi olmalıyız, muhalefet mi?
Biz hak yolun yolcusu olmalıyız.
Ne yapalım kanka? Ben giden yine bir
Ya oğlum ya, konuştuğumuz konuya bak şu vlogda ya, ayıptır ya.
Yes be.
Evet Yusuf, yemekte ne yedin?
Mezara finaline gidiyoruz.
Bir dakika seni çevireceğim şöyle.
Ondan sonra çiğ köfte yedim.
Nasıl? Çiğ köfte, evet, çorba.
Çorba yedim. Etli bir şeyler yedim ama ismini bilmiyorum.
Sen fotoğrafları at şeye, Şilan'a.
Atacağım Rasım.
Atsın. Atmalısın.
Atabilir misin?
Atmalısın. Devrim ne gülüyorsun kardeş? Komik bir şey mi var?
Dri.
Atsana, bekliyorlar ha, fotoğraf bekliyorlar.
Tamam.
Kimin fotoğrafını?
Vlog.
Allah cezası şimdi müdür bey bize ağlama şeyine
Heh. Ayarlıyorum, evet.
Evet, şu anda çok üzgünüz.
Evet, bir dakika. Devrim, biz neden üzgünüz?
Çünkü yani konuşmak istemiyorum. Ağır konuşabilirim ama dördüncü oldum. Haksızca.
Allah. Devam edelim Atatürk Barajı'na.
Hatta Barajı diye de bilinmekte.
Sonra buranın kuşu olmaya başlıyor, anladın mı? Burada yaşamaya başlıyor.
Ha.
Bu da şeye gidiyor. Anlaşmanın ismini unuttum. Ramsar Sözleşmesi. 1971 İran. Biliyor musun? Su kuşlarını koruma sözleşmesi.
Nedir? Ha.
Abi dur abi.
Fotoğraf çekip geliyoruz.
Evet, Atatürk Barajı'ndayız.
Ha.
Biliyor musun bir şey yoksa? Ha? Ya ne yapıyorsun?
Dur. Biz Atatürk Barajı'nın bulunmuş olduğu alandayız ve burası belirtilen rakamlara göre 169 metre derinlikte. 1990'lı yıllarda yapılmasıyla birlikte Şanlıurfa'nın Bozova ilçesinde bağlı bir oluşuma aitmiş. Tabi Adıyaman'a da yakın olduğundan dolayı burayı da çekip sizin görmenizi isterdim.
Bir saatte geçen şeydir aslında. Ortalama su miktarı.
Burada bir dinlenme tesisi var. Burada biz bir şeyler atıştıracağız. Daha sonrasında yolumuza devam edeceğiz.
Ama
Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
orada çekeyim mi seni? Çekeyim mi?
Arkadaşlar burası Roma İmparatorluğu döneminde odalarmış değil mi?
Poz versene. Evet.
Kanka bak burada çok farklı odalar var.
Poz ver, seni bir tane çekeyim, poz ver.
Gel.
Bu taşları oyup kendilerine oda mezar.
Buradan bir taş hatıra olarak saklamak için alıyorum.
Derin sen benim fotoğrafımı çekmedin ha.
Gel kanka gel. Dur bu odaya bir girelim hele, bu odada ne var?
Arkadaşlar şimdi burası Roma İmparatorluğu döneminde her biri oda olarak kullanıldığı için kendilerince bir takım işte yerler ayırmışlar. Ve burada yiyecek, içecek ihtiyaçlarını, hayvanlarının yine ihtiyaçlarını bu bölümlerde gideriyorlar.
Geldik bir oda mezarın iç yapısına.
Şimdi bu üst bölüme çıkmaya çalışacağız.
Evet. Sen kendini mi çekiyorsun yoksa?
Kendimi, çevreyi.
Ne? Evet, şimdi
Lan onlar mezar değil, oda.
bunlar oda mezar.
Bak Roma İmparatorluğu döneminde daha sonra Hristiyana dönüştükleri için Zerzema Kalesi'nde olduğu gibi burada onları vaftiz etmek için büyük su havuzları yapmışlar. Çünkü daha sonrasında Hristiyan oldukları için büyük su havuzlarında vaftiz olmak zorundalar. O yüzden onların vaftiz olduğu havuzlar küçük değil. Daha sonra Hristiyan oldukları için büyük. Bu da size ek bilgi.
Teşekkür ediyoruz David Bey.
Ne demek valli? Bu karşı tarafta da caddeler.
Evet arkadaşlar, inemiyoruz. Neden inemiyoruz Devrim?
Ne bileyim ben. Tepelere çıktım.
Bizi öyle berbat yerlere getirdin ki. Ve abo. Bu manken ne? Bu manken canlı olmasın lan?
Hadi.
Evet, herhalde vaftiz suyunu koydukları su kabı olabilir ya da içtikleri su kabı.
Şimdi size çok garip bir şey göstereceğim.
Şu iskelete bak.
Burada canlı bir iskelet var.
İskelet canlı mı olur?
Bence <laughs> çok haklısın.
<laughs> Evet. Baştan alıyorum ben buna.
Yok yok. Doğallık güzeldir.
Ya şu iskelete bakar mısınız? Evet. Şöyle kafasını odaklayayım. Evet. Bu zamanda Allah-u Teala'ya çok karşı gelmiş birisi.
Sen bunu şey mi benzettin? Ya ne? Firavun? Sen diyorsun ki bu Firavun mu?
İskeletleri göstereceğiz.
Ben gösterdim.
Yine gösterelim. Bak şöyle şöyle.
Diğer ekip nereye gitti? Diğer tayfa? Diğer ekip nereye gitti?
He?
Diğer ekip nereye gitti?
Ne bileyim ben.
Şu anda Perre Antik Kenti'nde farklı farklı çerçevelerle sizlere görüntü sunmaya devam ediyoruz.
Evet, hadi bakalım daha ne görüntüler göndereceğiz. Sus Yusuf. Susar mısın? Evet, yine oda mezarlar.
Burada sarınç var ha. Ay. Abi korkuttunuz biz ya vallahi. Allah çarpsın var ya, rüyama girecektiniz. He.
Buz gibi mi harbiden?
Hani serinlemek için.
Çok derin bir oda mezar veya herhangi bir amaçla kullanılan bir yere giriyoruz. Merdivenler çok tehlikeli ve şu an yukarıda hava çok sıcaktı.
Burası soğuk.
Değil mi? Fark ettin mi? En az 4-5 derece, ne 4-5 derece?
Çok soğuk.
6-7 derece şu an.
Burada ne yapıyorlar biliyorsunuz? Kışın ya da yazın işte depolarını, yiyeceklerini bırakıyorlar.
Evet.
Kanka geliyoruz.
Eski erzaklarını saklıyorlar.
Bence sen de gelmişsin. Buz gibi harika bir yer.
Ya ben girdim girdim ama Allah için bak gidiler ha.
Biz girmedik kurban olayım. Geliyoruz geliyoruz.
Tamam, biz buradan geri dönüyoruz.
Tamam.
Arkadaşlar şu müthiş yere bakar mısınız?
Ay düşüyorum.
Dikkat merdivenleri.
Ay.
Evet, şurası.
Nasıl bir mimari harika.
Şurası ilginç.
İşte burada.
Şu yukarıdan kuyu, evet kuyu
Altı su, alt tarafı su, dikkat edin.
Ha, koyu mu?
tarafı aynen. Şu taraf kuyu.
Geç.
Ama hani su yok. Eski kuyu. Evet, yine yukarı çıkıyoruz. Bu şu an hava şu an buz gibi şu an. Dondum.
Siz yukarıdan şey yapın, buradan geliyoruz.
Evet, çıkıyoruz. Hacı tamam. Buz gibi içeri.
Serinledik ha.
Ah, sıcak mı niye sıcak? Nereye gidiyoruz? Ha.
Bitti.
Oraya çıkmayacağız.
Yok yok, oraya çıkmayacağız. Onlar indi aşağıya. 150 defa dedim. Maşallah vlogunuz bir yerde bitmiyor ki.
Hacı vlog bu vlog.
Sen al ya.
Kısa kısa olunca vlog mu oluyor?
Burası bir ton yer var. Kısa kısa alsan 2 saatlik video olur.
Güzel yerleri aldı evet. Evet, geri dönüyoruz. Let's go. Ah bir dedim sen vah ne.